Doğum haritamızda Merkür'ün bulunduğu ev, zihinsel enerjimizi hangi yaşam alanlarına yönlendirdiğimizi, nasıl bilgilendiğimizi ve başkalarıyla iletişime hangi yollarla geçtiğimizi gösterir. Merkür ikinci evde yerleştiğinde Boğa burcu yerleşimine benzer özellikler ortaya koyar. Burada akıl rasyonel olarak çalışır. Ticarete yatkın, eğitim işleriyle de ilgilidir. Düşündüğü ve değer verdiği değerlerde pratik sonuçlar ortaya çıkarabilir. Ekonomik iniş çıkışları hemen kavrama yeteneği vardır. Zekası sayesinde kendini güvende hisseder. Becerikli, deneyimli, mal varlığıyla uğraşmada da yeteneklidir. Olumsuz açılar altında para kazanma konusunda çok fazla hırslı olabilir. Bu konularda yalan söyleme eğilimine de girebilir. Paraya yaklaşım biraz daha düşüncesiz ve tedbirsiz olabilir. Merkür ikinci evde ekonomistler, satıcılar, yazarlar, yayıncılık işiyle uğraşanlar, iletişimle ilgili her türlü meslekte başarı verebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz